Barbie'cim, seni canı yürekten kutlamak istiyorum. Dediğini yaptın sonunda.
Ne oldu Törpü, gene ne yaptım?
Aa, kız sen dememiş miydin ben varken Didem bu okulda fazla barınamaz diye? Olacağı oldu işte.
Benim bu konuyla bir alakam yok Törpü.
Ha, acaba disiplin kurulundan ne karar çıkacak arkadaşlar?
İnşallah atılmaz.
Öyle deme eleman. Afet Hoca yamuk yaptı bir kere. Cezası neyse çekecek.
Evet, bence de atılmalı okuldan. Zaten bu saatten sonra onu müdür bile kurtaramaz.
Gerçekten böyle mi düşünüyorsun Törpü? Ben her insanın hata yapabileceğine inanıyorum. Hayat bazen insana hiç istemediği şeyler yaptırabiliyor. Mesela ben çalışırken makyaj malzemesi çalan kızlar bile gördüm.
Aman. Bana ne canım? Ne isterseniz yapın.
Ya Didem iyi bir kıza benziyor. Okuldan atılmasını istemem. Hem yaptığı yanlışı da düzeltti. Daha ne istiyorsunuz kızdan?
Ben o kızı affetmem eleman. Yaptığı hareketi hiç hak etmeyen birine yaptı. Afet Hoca'ya yaptı. Afet Hoca sizin için ne ifade ediyor bilmiyorum. Ama benim için çok şey ifade ediyor.
Evet arkadaşlar, bu saatte toplanmamızın sebebini biliyorsunuz. Bugünkü disiplin kurulu toplantımızın konusu Didem Sağlam isimli öğrencinin istemeyerek bir çocukluk yaparak büyük yanılgı içinde Afet öğretmenine minicik bir haksızlık yapmış olması. Ki hemen ilave edeyim, kendisi son derece pişman ve dersini almış bulunuyor. Kararımızı verirken bu hafifletici sebepleri de göz önünde tutarsak iyi olur.
Yalan yere jurnal etmek suçtur. Atalım gitsin. Toplanmamız bile anlamsız son tahlilde.
Lütfen sözümü kesmeyin Cumhur Bey.
Affedersiniz Amil Bey.
Her şeyden önce Didem'in benim öz be öz birinci dereceden yakın yeğenim olması sizi sakın etkilemesin. Ortada bir suç var ve bu suçun cezası verilecektir. Fakat biçare kızcağızın itirafta bulunmuş olması, çok saf ve temiz bir yüreğe sahip olması ve hata yapmasının en doğal olduğu yaşlarda bulunması lütfen göz önünden kaçırılmasın. Mennan,
Buyurun amirim.
Didem'i çağır evladım.
Baş üstüne amirim. Buyurunuz. Afet öğretmene iftira davasında davacı Afet Güçverir, davalı Didem Sağlam. Duruşma odasına.
Burası mahkeme mi salak?
Salak amirim.
Çabuk kapıyı kapat, çık dışarı. Yoksa paralarım şimdi seni şerefsizim.
Şerefsiz amirim.
Kapı kapalı olunca çıkamıyorum amirim ya.
O zaman çıktıktan sonra kapat salak!
<laughs> Yüce Rabbim amirimi çözüm üretsin diye yaratmış. Maşallah ya, maşallah ya. <laughs> Çıkıyorum amirim.
Evet. Didemciğim, şimdi bize olayın aslını sen anlatıyorsun.
Bende kötü niyet yoktu. Ben Almanya'ya geri gitmek istedi. Amca beni okuldan atsın dedi. Atmadı. Ben de Afet öğretmenim bana tokat attı dedi. Ama tokat yok.
Ne demek tokat yok? Tokat güzide bir ilimizdir.
Ay dayak anlamında tokattan bahsediyor Hidayet Bey. Hani siz erkeklerin kadınlara sık sık uyguladığı türden.
İnna sabirin, inna sabirin. Karıncanın belini inciten bizden değildir evelallah.
Sakin olalım, sakin olalım. Yani yalan söyledin öyle mi Didemciğim?
Ya ben yalan yaptı. Ama bende kötü niyet yoktu. Yani ben Almanya'ya geri dönmek istedi. Afet Hoca bana vurdu dedi.
Bir dava insanını yalan yere sattın.
Siz davayla uğraşacağınıza şu kızın biraz Türkçesiyle uğraşsanız nasıl olur Cumhur Bey?
Ben ilk önce Afet öğretmenimden özür dilemek istiyorum. Sonra herkesten. Yani ben çok pişmanım, çok, çok üzgünüm. Afet öğretmene bunu yapmak istemezdim ama oldu. Diyecek başka bir şey yok bende.
Tamam kızım, çıkabilirsin. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Biçare kızcağız ne kadar perişan, ne kadar üzgün, ne kadar dersini almış. Affedelim. Onun topluma karışmaya ihtiyacı var. Evet, şimdi herkes kararını bildirsin. Sanırım sizden başlamak daha doğru olur Afet Hanım, buyurun.
Sizinle aynı fikirde olmak benim için şaşırtıcı ama bazen cezaların ters teptiğini biliyoruz. Şimdi bu çocuğa ceza verirsek bu çocuk doğruyu nerede öğrenecek? Doğruyu öğrenebileceği yegane kurum eğitim kurumu. Onun için ben kalmasından yanayım.
Bence de okulda kalmalı. Artı özür de diledi. Çocuk daha ne yapsın?
O zaman adam öldüren de özür dilesin. Affedelim gitsin. Olur mu öyle şey? Hata yapmış, cezasını çekecek.
Ben de Kadriye Hanım'a katılıyorum. Bir dava insanını sırtından vurarak davaya ihanet etmiştir. Bu yüzden gitmesi gerekir son tahlilde.
Gerçi hemcinsim olarak onun yanında olmam lazım ama yaptığı hata çok büyük. Onun için Didem gitmeli.
Benim de kararım kalmasından yana. Bu durumda 3 gitsin, 3 kalsın oyu çıktı. Hidayet Hoca, sizin oyunuz kararımızı belirleyecek.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne yapıyorsunuz Hidayet Bey? Karar bekliyoruz.
Tamam canım, karar vereceğiz de Yüce Rabbim yanlış bir karar aldırmasın diye önce dua ediyorum. İzninizle.
Didem, siz gitmediniz mi?
Sana destek olmaya geldik.
Böyle bir olay kaçırılır mıydı kızım?
Oo, parti grubu toplanmış burada en ekürüsünden. <laughs>
Arkadaşlar.
Biz de buradayız kızım.
Hem seni yalnız bırakırsak Allah bize günah yazar değil mi? Aşkım.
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 Hani bana, hani bana?
Aşkım.
Ortega?
Şey ya, hani bu sona kalan parmak kuş hesabı. Hani ona mahsus ben.
Anladım. Ben çok teşekkür ederim burada olduğunuz için. Ben biliyor hata yaptı. Afet öğretmen de beni affetmeyecek. Kerem, ben az kaldı sizi ayırıyordu. Ama ben çok pişmanım. Bana inanın.
Didem, kurul belki seni affetmez ama biz affettik.
Tabii ya. Affettik en yufka yüreklisinden.
Danke, çok danke.
Danke.
Eyvah. İpini çektiler galiba.
Abla ne oldu?
Abla evde.
Hocam karar ne?
Hoca camide.
Öğretmenim çatlatmayın bizi ne olur. Nedir karar?
Öğretmenim, Didem'i okuldan attılar mı en insafsızından?
Böyle cici bir kıza kıyar mıyız? Didem bizim kızımız.
Afet öğretmenim çok seviyorum.
Oley be! Budur abi. Budur işte, budur. Deftere yazılıdır.